Zamanda zina ile. Zahiri hocalarımız tabii ki bu konularda birçok fıkıh akideleriyle bunları cevaplamıştır. Biz şeriatı mutlaka yerinde uygularız. Fakat sohbetlerimiz tevhid sohbeti olduğu için biraz daha batın zevklerle bakmaya çalışırız. Mutlaka şu açıdan değerlendirmek lazım. Bir harama el uzatmıştır. Haram Allah'ın razı olmadığı şeydir. Hele zina kesinlikle sizin olmamayı bırakın, bakarken dahi Cenab-ı Hak sohbetlerinde bunu fıkıh elinden de işliyor. Bir arkadaşınızın yanında eşine dahi onu zor durumda bırakacak bir bakışla dahi bakmayın der. Yani hissinizde, duygunuzda ve niyetinizde en ufak bir art niyet dahi belirmesin. Peki içinizde böyle bir duygu, his ve fikre müsaade etmeyen bunun fiiline hiçbir zaman müsaade etmez. Ederse ne olur? Miskal nispeti, hardal nispeti, düşünce miskalse o fiili işlemek deve yüküdür. Yani miskalin zararını nasıl eziyetini yaşattırırsa size, onu da misliyle sizden çıkaracaktır. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Arpa eken buğday biçmez. Tencereye ne koyarsam kepçeme o gelir diyen, nohut koyan fasulyeyi alamaz. Mercimek koyan da herhalde tencereden pilav beklemesin. Cennet ve cehennem anlayışını da biraz tabii bu konuda açmak lazım. İnsanları Allah'ı korkutarak boyun bükmek vardır. Allah'ı sevdirerek teslim olmak vardır. Korkarak bir Allah'ı sevemezsiniz. Çünkü bugün öğrenci eve gitse babasından korktuğu için babası evdeyken derslerini harfiyen yapar. Fakat babası evde yoksa biraz telefonu eline alır. Instagram, sosyal medya ve televizyonda gezinir. Derslerini yarım yapar. Onun için de Allah'tan korkarak değil, onu severek tanımamız lazım. Allah hiçbir kulunu azap etmez. Bunlar hep ayetlerle de sabittir. Hadislerde bu ölçüde buyurulmaktadır. Kul kendi azabını kendi hazırlar ki buyurduğumuz gibi miskalin dahi karşılığını kendin alıyorsan cennet ve cehennemi de iyi tanıman lazım.
Cennet bu dünyada insanın mutluluğudur. Cehennem de her türlü üzüntü ve sıkıntıları ve yaşadıklarıdır. Çünkü dünya ve ahireti bu alemde yaşarsınız zaten. Büyük kıyamet koptu. Ölmeden evvel ölmenin yanında bedenen de intikal ettiniz. Tabii ki ruhen de bunları yaşayacaksınız. Ama bizzat kendini yakın takibe alanlar en ufak Cenab-ı Allah'ın emrinin dışına çıktığında nasıl hemen uyarıların, ikazların geldiğini evvela gönül sıkıntısıyla anlayana, anlamayana bazı kazalarla, anlamayana bazı hastalıklarla, anlamayanlara bazı iptilalarla nasıl başına bazı felaketlerin geldiğini de görüyoruz. Çünkü alamadım, veremedim, çoluk derdi, çocuk derdi, aş derdi, iş derdi, karı derdi, baş derdi, varlık derdi, mülk derdi, maddi dert, her türlü dertler zaten sizin gönül aleminizde yangındır, cehennemdir. Ne kadar dert ve odun atarsanız o kadar yanarsınız. Bunları sahibine bırakmazsanız bu dünyanın ahiret olduğunu, sizden bunların Cenab-ı Hakk'ın tecellisine göre birer yaşam haliyle zuhur ettiğini göremezsiniz. Onun için cennet ve cehennemi iyi bilmek lazım. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a sorduğu zaman evvela cehenneme gitmişler. Resulullah Efendimiz bakmış kupkuru dümdüz bir arazi. Ya Cebrail demiş. Hani demiş ateş, taşlar, alevler, yakıt bizim bildiğimiz gibi. Onu demiş insanlar dünyadan getirecek. Yani dünyada bunu yaşıyorlar. Ki ayeti kerimede yine ne diyor? Cehennemin yakıtı ins ve cin. İns ve cinin çoğunluğu cehennem için halk olmuş. Çünkü insan demiyor. İns nakıs demektir. Eksik demektir. İrfaniyet ve kemalat eksiği cehaletin cehennemindir. O irfaniyet ve kemalatını da bilip nefsin emrinde kullanırsan cehennemindir. Onu bilmeyen cahiller cehaletini zaten yaşantılarındaki ölçüsüzlükleriyle cehennemlerini yaşarlar. Çünkü hak ayrı, onlar ayrı. Zaten bu gaflet, bu yangın yeter insana. Fakat tabii ki bunu merak etmeyenlere de daha aşağıdaki cehaletleri, cehennemleri olmuştur. Dünyaya taparlar, sonra gözlerini kaparlar. Ne evleri var, ne arabaları var, götürdükleri bir şey yok. Dünya sevgisiyle doldurur, ahiretlerini boş boş yaşarlar. Çünkü sarhoş ölür, kişi sevdiğiyle beraberse sarhoşun gönlünde yaşar. Gafil ölür, gafilin gönlünde yaşar.
Onun için cehennemini yaşayanlar öldü mü yine ayet-i kerime ile sabittir. Onların tenleri geriye giydirilir. Yeniden yanarlar. Ten değişmesi bir şey önemli değildir. Gönlümüzdeki sevdiklerimiz dünyadan göçerken ne haldeyse bizler de aynı haldeysek onlar da bizim içimizde yanmaktadır. Çünkü yangın asıl içeridedir. Toprağın altında bir cennet cehennem aramamak lazım. Çünkü öldükten sonra beden mezara, ruh kabire gider. Kabir de toprağın altıdır. Mezar da toprağın altıdır. Fakat mezar unsuriyeti fiziksel vücuduyla bu gördüğümüz taş toprağın altıdır. Kabir ise vücudun, topraktan gelen bu vücudun altıdır. Kastedilen bu toprağın altıdır. Buraya gönül kabristanı denir. Onun için aşıklar ölmez. Bir fiil Resul-i Ekrem Efendimiz unsuriyeti vücudundan ruhaniyetine intikal ettiği zaman kendisinin ahlak, edep, iffet güzelliğinin evvela Hz. Ebu Bekir'de, sonra Hz. Ömer'de, sonra Hz. Osman'da ve Hz. Ali'de ve o günden bugüne sahabe-i güzinde, 12 imamda, Evliyaullah'ta ve Mürşid-i Kamil'de göründüğünü görürsünüz. İşte Resulullah Efendimiz ruhaniyet yönüyle ölmemiş, kabire girmiştir. Zira buyurulan da odur. Beni Kabe'de, haçta, taşta, mabette aramayın, ariflerin gönlünde arayın buyurulması buna işarettir. Onun için Rabbim ariflerin gönlüne irfaniyet sahibi olup, hak ve hakikate vakıf olup yaşayan kullarından olmayı nasip eylesin inşallah. Sadakallahu aleyhi.